Çıkar üzerindeki değerli eşyaları. Saati de çıkar. Saat değerli, anısı var. Kayışı da biraz eski ayara geri verecekseniz çıkarttırmayın bana. Çıkar kardeşim. Yap üstü almasını. Kaldır kolları. kıymetli onu bana alayım. Saadet'i geri alabiliyor muyum? Allah kurtarsın. Eyvallah. Ne yapıyoruz? Mahkumu Cevbülah'a sevk edelim. Allah kurtarsın Allah. O gün Gökalp Taşkın. Dayı nasıl kalktın öyle ya sen? İsmimiz... den önce mi geliyor namımız zindanlara? Sen Selçuk Taşkın'ın oğlu değil misin? Delikanlıya yatağı hazırlayın. Temiz yastık, yorgan falan getir. Hadi. ケレキョウケレキョウ。 şafak sayarken sebebimiz ayağımıza düşmüş. Cezamı yatıp çıkacağım Cemal Aga. Kaza bela aramaya gelmedim buraya. Her gün ezeceğim oğlum seni. Yalvaracaksın abi çekeceksin. Sal beni sal. Ne baban kaldı ne namı. Bak tek tabancasın burada. O arkasına saklandığın savcı da yok. Bu gece iyi dinlen. Yarın seni koğuşa çağırıp paspas yaptıracağım. Altına mı işeceksin lan korkudan, ha? Babası muhbir kansız. Allah sen. Bıçak diyorsun. Bireyine güvenmiyorsun. Tamam gel o da olur gel. Gel. Ayrılın ayrılın. Çıkın dışarıya. Sen babamın adını ağzına alacak son adamsın lan. Duydun mu beni? Daha büyük günün hakkın yok hal. Daha çok selamlaşacağız biz. Senin. Buyur gel buradayız bekliyoruz. Daha seninle çok görüşeceğiz. Gel Hakkün gel Gökhan. sen gel ben buralardayım ya. Al bakalım delikanlı. Al al. Al. Sağ ol eyvallah. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.